Dur ben Ornn'u çekiyorum. Cana cosplay olur mu? Arkadaşlar ben Kana, memnun oldum tanıştığımıza. Hadi Jace oğlum yat aşağıya. Tamam. Günün sözünü de verdik. Aha bana vuracak bu adam. Bak şimdi doji kes. Zınk.
Seviliyorsun, iyi yayınlar, D.
Uçan hipopotam. Teşekkür ederim. Cansın. Teşekkür ederim. O, aa dojlayamadık. Tamam en güçlü sensin kardeşim benim. Ben geri çıkıyorum. Bak şimdi. Bu bait'i izleyin chat. Oy, oğlum adamı okuduk böyle kitap haline getirdim. Satışa koyacağım şimdi. Tamam yeter o kadar da değil. Şunun ikisini kaçırmak istemiyorum. Onun için böyle şeyler yaptım. O zaten kaçacak. Bunu alayım da güzel olsun. Onu da aldım. Onu da aldım. Bunu da aldım. Seni aldım mı? Aldım. O seni alamadım. Onu da alır mıydım vursam? Alamazdım bence.
Aa no, gangbang yapıyorlar bana.
Sen yattın. Yeni mi tipi atmıştım bir de?
Abi ne yap?
Çok üzüldüm.
Bu eşleşme Rascal'in kafasını ezen kana gibi olacak mı peki?
Teleportum da gitti ya. Neyse bunun da yok.
Juster Marys 5 lira atıp valla o matchup gibi olması neye bağlı biliyor musun? Ormancıya bağlı. Ormancı şimdi bana girip kill verirse adamı dive'larsak iki şeyi varken olacak. Ha eğer ormancım hiç gelmez bot side oynarsa böyle olmaz. Farm yaparım, late'de taşırım. Ama yapacağız. Dur bekle. Tek başımıza da yaparız biz lan o öyle. Ama yapar mıyız bilmiyorum. Deneyeceğiz ama deniyoruz. Kolay gerçi de yani. Eşit CS bayağı iyi bu matchup'ta gayet. Hatta öne geçtim CS'de mesela şu an. Vur ona. Bir tane daha vur. Aferin. Bak şimdi şunu izle chat. Ah ah. Tek atar sandım atmadı. Ben base koydum ya. Biz base atmazsak bize base attırırız zorla, sıkıntı olur. Aa bak bu adam da o itemi almış. Bu adamı iki defa öldürsek oyunu bitiyor. MF Yuumi de ne koşuyordur.
Fena değil.
Şu pink'i almak istiyorum artık. Güzel. La la la. Ya bu adam bize dokunamıyor da ben de adama dokunamıyorum. Ulan bir botumu tamamlasam mı acaba? Pink'i var, onu buraya atar mı o? Botta arkalarında burada olsa geleceğim. Aferin Lee Sin. Yemin ederim buraya atacaktım ama buraya atmazsam, buraya atarsam adam flash atmazsa sıkıntı diye oraya attım direkt.
Biz buraya itiyoruz ya, buraya gelen. Aa, Graves ejder aldı. Bence Graves gelirse keseriz ya.
Ben topa vuruyorum. Bizimki Herald alıyor. Dikkat edin siz. Kassadin de mid'e vuruyor. Hoş değil o da. Botumu tamamlamadan bunu alacağım galiba ya. 13 olmaya çok yakınım çünkü. 13 olduğumda bu itemi almak istiyorum.
Topa yürüyorlar ha. Hem de bir iki kişi daha yürüyor onların yanında. Beşli Kalista.
Öldüm lan. Flash'ı bassaydım keşke.
Hı, gel.
Neyse adamlar öldü. Şu botu deflemeniz lazım oğlum. Senin takip etmen lazım kısmında. Adam öküz gibi kasıyor. Oyunu kaybedeceğiz bitirmezsek yakında. Ha, Lantern çok OP bir skill ama ya. Mobilitesi olmayan char mobilitesi varmış gibi hareket ediyor abicim. Yani kardeşim seni kim koruyacak öyle gidersen? Ben babam mı koruyacak? Abi Lee Sin Herald açıp gidiyor canı az diye. Bizim adam deli gibi range'lerine giriyor adamların. Drake çıkıyor. Drake'i vermeyelim. Ben giderim önden. Ne yapıyor bu? Gel gel gel. Gelmiyorsunuz mu? Ölüyorum. Flash yok onun.
Oy 13 olduk bile, güzel. Burayı da pushlarız. Kassadin nerede lan? Öldürür mü beni? Öldüremez ya. Yetişir takım herhalde. İyi, güzel girdik bu sefer. Bayağı domine ettik fight.
Evet bak bu bayağı iyi oldu ya.
Aynen. Bu bitirdi galiba oyunu şu an.
Şu mavi alalım.
Güzel oldu. Sen çok güçlüsün bu arada lan sen de.
Şu an
Ben kızdan çok korkuyorum Özgün. O yüzden öyle diyorum bu arada ya.
Kassadin korkulmayacak gibi değil de bizde de Yuumi var ya. Ben de gerçekten bayağı skeliyorum. Heimerdinger güzel skill var.
Oğlum. Ya büyük ihtimalle MF'i öldüremez Kassadin ya. Korkmaya gerek yok diye düşünüyorum aslında.
Ha?
Geliyorum geliyorum. Yukarıdan.
Okey okey, flash'ını attı.
Geliyorum geliyorum. Vision var.
Oo, <laughs> olaylara bak.
O bu zırt vur oğlum. Onu da aldık. Aldık mı bilmiyorum. Onu kovalamayalım. Baron girelim.
Biz bunu kovalıyoruz ya buradan.
Tamam biz girdik MF'le. Yavaş yavaş takılıyoruz.
Tamam onlar aldı onu, ben de geliyorum. Taretleri bir koyayım da.
Güzel. Oh, keyfimiz yerine geldi ya chat. Bugün ne kadar kötü başladık öyle. 4 oyun falan kaybettik. Delirttiler bir de bizi. Kafayı yiyordum valla. Bir Doğukan şimdi Özgün keyfimizi yerine getirtti valla.
<laughs>
Gel gel sana bir item vereyim gel. Gel gel. Dur hangi? Aa ama Zhonya'ya verecek. Aa Luden'e verdi.
Yok yok. Güzel bu güzel.
Sen ikinci Zhonya yapmadın mı?
İkinci şey Luden yaptım.
Aa ilk Luden gidiyordun ama Zhonya'yı mı bitirdin görmediydin. Güzel.
Ben Luden'e verdiğini bilmiyordum ya. Ama iyi oldu bu.
İkinci bitirdiğine veriyor diye biliyorum. İkisine de veriyor. Luden'e daha iyi veriyor. Bakayım hangisi daha çok işine geliyor? Luden daha çok işine yarar gibi geldi ama emin de değilim.
Bakayım. 25 fazla AP, 25 AP, 15 armor veriyor Zhonya. Luden.
Birinci slottaki iteme veriyormuş.
Luden.
Birinci slot ne demek ki?
Luden 30 AP 250 ilk koyduğun yani slot var ya, 6 tane slot, ilk slottaki yani sıralıca ilk slottaki tane veriyor.
Ha. Ya şu MF'de kalsana sen ya. MF'i öldürecekler. Aa ne yapıyor bunlar?
TP atıyorum arkaya. Ultiyi atacağım. Flash attı o ya. Ben şurayı bir
Takım yokmuş oğlum. Trollüyorduk az daha.
buranın push'unu alıyorum ben.
Tipim var, tipim var, geleceğim. Az daha trollüyorduk için Allah'tan ölümsüzüz. <laughs> Ben bota tipi bastım. Siz midi alıyorsunuz çünkü zaten. E kardeşim sonra bunları öldüremiyoruz mu? Öldüremiyoruz.
Oğlum yine öldüremedik lan. Oğlum takımdan birisi yürür en azından ya. Biri yürüse. <coughs> Base atın ya. Trollüyoruz vallahi.
Üçüncü item Rylai mi alsam, Liandry mi alsam acaba?
Bakayım. Bence Rylai alınabilir gibi. Bence Rylai'yi al. Nasıl fikir? Ben Deadcap de olabilir. Ben Rylai'yi istiyorum ama şu yüzden istiyorum. Takımda çok CC'miz yok benim haricimde fazla.
Tamam. Bir Rylai'yi çekelim en iyisi.
Bu mesela Kalista yürüyemez bir slow'a. Öyle diyeyim sana. Kalista'ya çok işe yarıyor bir de slow'lar.
Doğru doğru.
De ben trolledim az önce ya. O iki bir de alırdık. Bizim Lee Sin de trolledi. Flash. Flash yok şeyin adamın. Ben botu pushluyorum.
Tamam.
Drake'i alalım bir de. Botu almak istiyorum ben ya. De ultime var birazcık. 15 olup MF'yi item geliştirmem lazım. Ulan en useless sen misin? Sana item geliştirmeseydim keşke. <laughs> Bir tek sende vardı o zamanda, o yüzden geliştirdim direkt. MF'li Yuumi'ye giriyor adam. Ay, MF'le Lee'ye giriyor çünkü adam.
Onları sonradan ne zaman geliştirebiliyorum?
Geliş 15 olunca.
Hmm. Önceden bunu 1K'ya store'dan kendin alıyordun değil mi? Orn vermiyordu.
Yok yok, hep 10 veriyordu ya. Aa harbi lan, bir ara bir K'ya alıyordun. Doğru diyorsun. Aa evet.
Ha.
Unutmuşum lan onu. O ne zamandı? O unutmuşum. Harbi öyle bir şey vardı. Bir K'lık bir şey vardı, hatırladım bak.
Benim ultim cooldown'u 38 tane sallayabilirim aslında ya.
Bir sallasana bu wave. RQ.
Sallayacağım. Bir sıraya falan girseler.
Bizim adam trollüyor.
Ama
Kule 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 cevap ver. Kule cevap ver. Oy ha.
ya
<laughs> Eyle kayarak vurdurttuk pasifi. Bizim Lee Sin Thresh'e kick falan atıyor ensekleyip ölmeye şeyine.
Hadi be ya. Ulti Q'sunu koysaydım sen orayı keserdin.
Lan ölecek misiniz? Oğlum. Ah be, senin Q'lar kalsa birazcık daha.
Tam ulti Q'sunu koyuyordum ölmeden önce.
Anti anti.
Bir yarım saniye falan da olsaydı koymuştum. Sen orayı keserdin onunla.
Aynen, bir tane Q'nu aradım falan haritada. Q'na baktım full. Abi Lee Sin Kalista'da ulti var. Thresh'i içine çekecek. Kick atıyor adama. Bir de içlerine giriyor ward batıp.
Lee Sin çok dibine girdi ya. Kuleyi yavaş yavaş alıp öyle girmeliydik.
Hayır hayır. Hayır. Thresh'i atıyor oğlum adam. Thresh'e. Thresh'e insekli ne yapacaksın oğlum? Hasta mısın sen? Ben Lokut alıyorum ya. Takımdakileri kurtarırız. Şunu da satalım. Pink alırız.
Baron'u direkt rushlayabiliriz ya.
Esas sen ölecek misin artık?
Şu an Baron rushlamamız lazım hatta.
Flash yok Kalista'nın. Abi Jayce de güçlenmiş ha, haberin olsun. O Jayce iyi hasar vuruyor.
Şu da bitmiş evet.
Ben smite aldım, geliyorum. Bakalım kim güçlü. 850 true damage. Chat bende o smite bende.
Oha buraya ulti attı adam.
Ya bekleyelim bak, girmeyin girmeyin. Don't force. Let bot.
Aynen bir botla mid itsin de. Ne yaptın sen?
Bak topu falan pushlayalım bir sakin olun sakin. TP geliyor bak, topa TP geldi, TP geldi.
Şu an burada fight zorlayacaklar yani zorlamaları lazım karşı takım.
Tamam zor, biz zorlamayalım abicim, bekleyin.
İşte şuraları bitsin de.
Tamam şimdi girelim, gir. Ama yine gelecekler. Fight da yapabiliriz. Lantern gelecek, ona yapamayız. Tamam güzel, Zhonya'sı yok, bayağı iyi. Hiçbir şey kaybetmedik biz.
Buraya ulti kullanmayacağım.
Adamların jungle nerede?
Helal.
Oy, Stone Age misin sen mübarek?
<laughs>
Bak bak bunlar ulti bastım bastım bastım.
Ulti, ulti. Hadi o çarpsın.
Değmeyecek kimseye. Giriyorum onlara.
Lan oğlum Allah attı ya ki E'yi.
Oğlum smite'ımı harcayayım şu smite'ımı. Topa bak topa bak.
Bir de koşmak istiyorsun ki.
Hayır abi topa gelin. Bir de midde ne var?
Tamam sen biz şunu alalım topa gelelim. Öyle yapıyoruz.
Lee Sin troll deme gel.
Trollemeyin. Locket'ım var şimdi. Çok bufflayacağım.
Yalnız burada bir fight falan kaybedersek oyun çok fena çıkmaza girecek.
Kaybetmeyiz, kaybetmeyiz. Arkamda kalın. MF'le oynayın. MF'le birlikte kal bak sen sürekli, hiçbir şey olmaz. Bot da çıkacak şimdi. Hook muk yemesi lazım bizim adamın. Tamam. Lee Sin'e de item geliştirdim. Yavaş oynayacağız şimdi buraları. Ne yapıyorsun oğlum? Hasta mısın sen? Kulelere yavaşça.
Lee Sin ne yapıyor ya?
Ultim geliyor. Bak bak bunlara.
Hiçbir skillim yok ki şu an.
Tamam. TP basacağım.
Ah be canım.
Ah be. Türk bassam. Dur geliyorum geliyorum.
Helal. Bitti ya bitti.
Oh nice. Oh. Bence bu eşleşme kimdi? Just Reis'in istediği gibi Rascal tarzı oldu ya. Bir tık Rascal eşleşmiş tarzı.